Güzel yapmışım ya.
Abla. Abla puding mi yapıyorsun? Bana da verir misin? Çok güzel gözüküyor.
Git Esma ya başımdan. Bak ben bunları kız arkadaşlarım gelecek onlar için yaptım. Bak sakın yiyeyim deme. Gözüm üstünde.
Sen beni düşünme, anca arkadaşlarını düşün. Sen dur. Ablam gitti, sen dur. Oo, mis gibi. Burası güvenli. Hı.
Kızlar da gelmek üzere ya. En iyisi ben bunları bir dilimleyeyim ya. Baba ya kız arkadaşlarım için pasta yapmıştım. Esma gitmiş hepsini yemiş bitirmiş. Ne yapacağım ben ya? O kadar emek vermiştim.
Ne? Esma kızım gel buraya.
Efendim baba?
Kızım ablanın yaptığı pasta neden hepsini yedin?
Ya baba ya tabii yerim. Bana bir dilim verseydi ben öyle yapmazdım.
Kızım nefsine hakim ol. Başkasının hakkını yiyip de kul hakkına girme.
Tamam baba.
Esra kızım sen de bir şeyler hazırlarken biraz düşünceli ol. Herkesin